Samsun Terme Belediye Başkanlığı bir etkinlik düzenledi. Düzenlemiş olduğu etkinliğin adına da ne demiş biliyor musunuz? Kültür, sanat ve spor etkinlikleri festivali. Arkadaşlarımız gittiler. Hakikaten bu bir festival mi diye. Özellikle özellikle sayın başkanım sizden rica ediyorum. Belediye başkanınızı arayın ve bu olayla ilgili detay bilgi alın. Şu hale bakın. Her taraf kumar rezaleti. Kültür festivali diye dünyalarca para boca edeceksiniz, milyonlarca para boca edeceksiniz ve şu görüntülere bakın. Hepsinin videoları var değerli başkanım. Arzu ederseniz uzun ve geniş videolarını da gösteririm. Şu Türkiye'nin düştüğü hale bakın. Sebep ne biliyor musunuz? Bu ülkeyi kokuşmuş bir düzene mahkum ettiniz. Hani siz Erdemliler Hareketi olarak yola çıkmıştınız? Kültür festivaliniz bu muydu sizin Allah aşkına? Belediye olarak yapacağınız hizmet bu muydu? Sokaklarda milleti kumara teşvik etmek miydi? Ve bunu da kültür ve sanat etkinliği adı altında kumar yapmak mıydı? İnsanları kumar oynamaya teşvik etmek miydi? Samsun Terme, mi? Samsun Terme. Abaş Diğerlerde de var. Lütfen bunlarla ilgili gerekli tedbirleri alın. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden hepinize iyi akşamlar. Bu akşam son derece ilginç bir misafirimiz var mecliste. Geçtiğimiz günlerde hem sosyal medyada hem de parlamento gündemine taşıdığım bir olayla ilgili çok kıymetli misafirimiz bizi ziyarete geldi. Tanıyalım sizi. Şenol Kul ben Terme Belediye Başkanıyım. Evet. Samsun'un Terme ilçesinin Belediye Başkanı Sayın Şenol Kul geçtiğimiz günlerde Terme'de yapılan bir festivalle ilgili ben çok sert eleştiriler yöneltmiştim hem sosyal medyada hem de mecliste ve meclis kürsüsünde dün özellikle çok önemli değerlendirmeler yaptım ve terme belediye başkanını yaptığı festivalde e, kumar oynatmakla suçladım ve AKP'ye de dedim ki nedir bu hal? Hani siz Erdemliler Hareketi olarak yola çıkmıştınız bu iş nicedir diye hesap sordum bir anlamda. Başkanımız da bugün çıktı geldi. Türk siyasetinde nadir rastlanan örneklerden bir tanesi çok da tecrübeli e, dedi ki bir dakika ben şimdi sana meseleyi izah edeyim dedi. Bugün de biraz sohbet ettik bir kahve üzeri. Evet başkanım ne oldu bize bir anlat şu işi. Burada olan olay, öncelikle bunu gündeme taşıdığınız için teşekkür ediyorum. Ama işin gerçeğini de ortaya koyalım dedik. Bu Burada ortaya çıkan olay bizim kişisel ve siyasi nedenlerle ortaya çıkacağımız bir olay değil. Burada şunu gördük. Bütün siyasi partiler bizim yanımızdaydı. 50 bin kişi oradaydı. Bizim e peki nasıl kumar oynadı bunlar? İşte ben de diyorum ki burada bu insanların kumar oynadığı şeyi bir tane bile ne zabıtaya ne jandarmaya ne 112'ye ihbar gelmedi. Şikayet şunu yok. Şi şikayet Ta Amerika'dan yok. Amerika'dan ben şikayet siz ettim. Evet siz ettiniz. Burada şu gerçek çıkıyor. Demek ki bizim halkımız bunu meşrulaştırmak için söylemiyorum. Bizim halkımız bunu eğlence görüyor kumar olarak görmüyor. Ben de diyorum ki her musibetten bir ders alalım ve burada bunun bir kumar olduğunu halkımızın bilinç düzeyine getirerek onların da bundan kaçınmasını sağlayalım. Bunun e, kişisellikle ya da e, siyasetle, siyaset üstü bir olarak size çok teşekkür ediyorum. Siz de bize çok nazik bir şekilde kaydettiniz. Biz de hep beraber mücadele edelim çıkalım. Evet. Ve bu olaylarla e, mücadele edelim diyorum. Çünkü bunu halkımız maalesef 50 bin kişi 100 bin göz yapar. Bu gözden bunun kaçması mümkün değilken o zaman demek ki bunu görenler eğlence olarak görüyor, kumar olarak görüyor, ciddiye, almamış, ciddiye almamış. O nedenle burada bizim yapmamız gereken bir akademisyen olarak da ben diyorum ki el birliğiyle birleşerek bunu halkımızın gündemine getirin. Bakın bu sizin oynadığınız şey eğlence değil, bu bir kumardır. Bu kumara teşvik eden bir durum ortaya çıkabilir. Ee, bunu hep beraber yapalım diye düşünüyorum. Şimdi başkanım çok kıymetli bir mesaj verdi aslında. Bu bir kumar. Evet. Fakat halkımız bunun hakikaten kumar olduğunun belki de çok fazla farkında değil. Ee, ve maalesef ben sizden sonra Türkiye'nin her yerinden haber aldım. Evet. Ya sen Samsun Terme'yi e, Alaçam mıydı diğer ilçe? Evet. Alaçam'ı Terme'yi falan konuşuyorsun ama orada da var, burada da var, her, her yerde, yerde var, var diye evet. şikayet etti. Evet. Dolayısıyla kumar önemli bir problemdir, ciddi bir sorundur. Türkiye için önemli bir sorun olmaya devam ediyor. Başkanımız yaşanan olaydan ders çıkartalım beraber evet. bunu bütün Türkiye'ye evet. duyuralım ve buradan bütün belediye başkanlarımıza bir çağrı yapalım. Bu tür festivaller, bu tür organizasyonlar düzenlendiğinde lütfen bunların denetimini doğru düzgün yapalım ki bana e, şartnameyi de gösterdi evet. başkanım. Orada bunların olmayacağına dair bir hüküm de koymuşsunuz. Evet. Teşekkür evet. ederim. Ama denetimi belki zamanında yapılmadığı evet. için ve halk da bunu çok normalleştirdiği evet. için Geçin. gözden kaçmış. E, Burada bütün belediye başkanlarına bir mesaj verelim. Ne olursunuz? Işte spordu, kültürdü, efendim, sanattı, bu tür etkinliklerde hakikaten spor, kültür, sanat bunları yapmak lazım. Evet. Bu tür e, olaylar, bu tür kumar görüntüleri Türkiye için hiç hoş değil. Bütün belediye başkanlarımıza buradan siz de bir mesaj verin aynı zamanda ben, değil mi? Ben değerli mevkidaşlarım, belediye başkanı arkadaşlar, biz bütün şartnamede bunların yasak olduğunu koymamıza rağmen karşıdaki kişilerde kabul etmesine rağmen yine seyyar tezgahlarla orada fırsat buldukça bunu yapılıyor. Bu arada şunu da söylemek gerekir. Bu süreç içerisinde Mehmet Buş makamına teşekkür etmek istiyorum. Hemen anında beni aradı. Savcılığa da ihbarda bulundu. Şu anda savcılık soruşturması devam ediyor. Ee, ve biz soruşturma açtık. Zabıta müdürü görevden alındı ama soruşturma devam ediyor. Kaymakamlık da soruşturma açtı. Devam ediyor. Buradan çıkacak sonuç ne kadar kişileri suçlu hale getirse de bizim asıl geleceğe yönelik buradan aldığımız dersle geleceğe yönelik olarak toplumumuzun bilincini artırmak. Bilincini artırmak. Şimdi burada aslında birkaç e, önemli an yaşıyoruz biz parlamentoda. Birincisi e, sahalarda yaşanan bu görüntülerin bir daha olmaması için neler yapmamız lazım? Başkanımız evet. bütün Türkiye'ye, mevkidaşlarına mesaj verdi. Ama asıl güzel olan bir başka şey daha var. Ben muhalefet partisi milletvekiliyim. İyi Parti grup başkan vekiliyim. Değerli başkanımız iktidar partisinden, evet, AK Parti'den AK Parti. bir belediye başkanı evet. ve bizim yaptığımız eleştiri üzerine meclise geldi dedi ki başkanım dediğiniz doğru gözümüzden kaçmış bir yanlışlık var ama burada bizim bir e, yanlışımız yok biz bunun üstüne gideceğiz soruşturmada açtık aman bir daha Türkiye'nin hiçbir yerinde olmasın dedi <laughs> bakın bu aslında parlamentoda Türk siyasi tarihine bir ders niteliğinde buluşmadır muhalefet bir eleştiri yerine getiriyor iktidar diyor ki doğru üstüne gidelim bir daha böyle şeyler yanlış olmasın ve bize Kapalı kapılar ardında kızmak yerine gelip parlamentoya beraberce görüşelim, oturalım, birbirimizi anlayalım. Hepimiz bu toprakların çocuğuyuz diyor Sizi değil mi? Sizi termine bekliyoruz. Bir, bir dahaki <laughs> festivale davet <laughs> evet, bekliyorum. Tamam, tamam. bir dahaki festivale davet edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum ben değerli teşekkür başkanım. Ediyorum. Sağ olasınız. Çok, Sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkürler. teşekkürler.